İki, üç.
Çek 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 çek.
Korkma, korkma.
Selim.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen gel.
Tamam Muharrem.
Valla valla bırak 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 bırak. Sen oraya geç. Muharrem tamam tamam böyle. Hasan gel, Hasan gel, Hasan gel.
Tamam. Sen
Yavaş yavaş. Muharrem'i çözdün abi.
Bayram.
Muharrem tam gelsin.
Bayram, dalgıç gelmeden diğeri çıkılmaz.
Bu tarafa gel oğlum. Bu tarafa gel, kendisi gelsin.
Dur dur çözerim.
Abi çöz. Muharrem.
Gel Muharrem, elimi tut. Gel.
Buyurun. Abi.
Ulan kardeşim keşke ben de bilsem lan. Keşke ben de bilsem. Gel.
Selim. Bir beraber baksak ben buraya
Gel şuraya bir otur.
O sevi kebrine,
Şuraya bir otur.
zor giriyorum ha.
sevi kebrine.
Şuraya bir otur.
Girilecek gibi eskisi eskisi gibi olsaydı ben girerdim.
Am Muharrem sen
Şimdi al çır bir ya.
Derin, çok derin.
Bir kürüm bir ya.
He, çok derin.
Şans oldu dedi.
Bir saat oldu, bir saattir ben buradayım.
Abi e, Asubayım sen arkadaşı yavaş yavaş al. Sen al biz çıkarıyoruz tamam bak. Yavaş yavaş al sen.
Var ya. No no var. Tamam. İçinde İçinde
Ha bir bir güzel. Al şimdi.
Abi şunu var ya su şuradan dolanıyor. Lan biliyorum biliyorum. Artık bile zorunda.
Hep burada kal.
Selim.
Ha bunu bir taşın altına al şuraya koyun.
Selim şu arkaya bir bakalım.
Ben de hiç girmiyorum.